iki bin yirmi üç yılında bu oyunda neler yaşadık, gelin beraber göz atalım. otuz Aralık iki bin yirmi ikide, yani yeni yıldan iki gün önce yeni server duyurusu yapıldı. sekiz Ocak tarihine geldiğimizde yeni bir giriş etkinliği duyuruldu. Ücretsiz bumerang ve yirmi beş statülü kanat elde edilebildi. yirmi dokuz Ocak'ta ise farklı bir giriş etkinliği eklenerek civciv silahı elde edilebildi. Şubat ayına geçtiğimizde ise oyunda gerçekten büyük bir değişiklik yapılarak giriş ödüllerine ücretsiz bir şekilde Kaptan Amerika seti verildi. Bunun yanında kara asası ve binek çizimleri de ücretsiz olarak verildi. Ayrıca altı Şubat'ta gelen aparatlı etkinlik sayesinde ücretsiz ejder peti de alabilirdiniz. Şubat ayının sonlarına geldiğimizde ise geliştirici silahı, ünvan ve yüksek seviye inci ücretsiz olarak verildi. Mart ayına geldiğimizde ise on sekiz Mart'a özel on bin bağlı kupon verildi. Bunun yanı sıra giriş etkinliğinden ücretsiz bir şekilde bumerang silahını da alabilirdiniz. Ayrıca aparatlı etkinlik sayesinde hiçbir şekilde kupon harcamayarak Neptün takımını elde edebilirdiniz. Ya da silah ihtiyacınız varsa tırpan, asılı bulut direği ya da ekranda görmüş olduğunuz diğer binek çizimlerini de ücretsiz bir şekilde elde edebilirdiniz. Nisan ayına geçtiğimizde ise okula dönüş adı altında yeni bir etkinlik getirilmişti. Bu etkinliğin giriş ödüllerinden etkinlik aparatı ve bağlı kupon elde edebilmek mümkündü. Etkinliğin takaslarına bakacak olursak ücretsiz şekilde Neptün ya da kupa silahını alabilirdiniz. Silah almak istemeyen oyuncular ise kutsal köpek ya da ekranda görmüş olduğunuz diğer binek çizimlerine ücretsiz sahip olabilirdi. Mayıs ayına gelen ilk giriş etkinliğinden İşkolik silahını elde edebilirdiniz. on yedi Mayıs'a geldiğimizde ise Tanrıçanın Cezası silahını ve ek ödülleri ücretsiz elde edebilirdiniz. Ayrıca etkinliğin tamamını yaparak ücretsiz bir şekilde yılan, ejder ya da buz kuşu evcil hayvanına sahip olabilirdiniz. Eğer ki evcil hayvan almak istemiyorsanız da Osmanlı Gürzü Noel pastası silahları da ücretsiz olarak elde edebilirdiniz. yirmi Mayıs'ta resmi sayfanın profil fotoğrafı değişti. üç Haziran tarihinde ise ücretsiz olarak kırk beş seviye yeşil evcil hayvan ekipmanları verildi. Ayrıca misyon görevlerini yaparak ek ödüller kazanmak mümkündü. on bir Haziran'a geldiğimizde ise yeni bir giriş etkinliği daha geldi. Bu giriş etkinliği sayesinde otuz günlük V I P açabilirdiniz. Ayrıca ilahi tırpan silahlarını da ücretsiz elde edebilirdiniz. Etkinlikte bir ödül hariç bütün ödüller ücretsiz şekilde alınabilmekteydi. Ödüller arasında ise Epikares Baltalı Kargı, Şans Tanrısı, Lollipop, Destan Kara Asası ya da binek çizimleri bulunuyordu. on sekiz Haziran tarihine yaklaştığımızda ise oyuna kupon çekme konusunda bazı sıkıntılar yaşandı. Sorunun detayına girecek olursak fırlatıcıyı açık tutmadığımız zamanlarda yaptığımız kupon yüklemesi geçersiz oluyordu ve kredimiz boşuna gitmiş oluyordu. yirmi altı Haziran tarihinde ise ekranda görmüş olduğunuz giriş etkinliği oyuna eklendi.
on beş Temmuz'a geldiğimizde kart albümlerinin en zor kısımları kapalı olan oyuncular için bazı kartlar D D ödülü eklendi. Ayrıca bu hafta gelen giriş etkinliği sayesinde yeni bir ünvan, yüz yirmi günlük kolye ve efsane binek incisi elde etmek mümkündü. Etkinlik takaslarına bakacak olursak ücretsiz bir şekilde yılan, yemyeşil ve geyik petleri alınabiliyordu. Ayrıca Neptün, Oyun Kralı ya da Epic Excalibur silahlarını da alabilirdiniz. yirmi dokuz Temmuz'da ise D D ödülü evcil hayvanlar geldi. otuz bir Temmuz'da ise verilen giriş ödülü sayesinde Süper Sulama Leğeni silahını elde etmek mümkündü. altı Ağustos tarihinde sunucu yüz elli beş ve sunucu iki yüz on sekiz birleştirildi. Bir sonraki gün yani yedi Ağustos tarihinde yakında yeni bir sürüm geleceğine dair duyuru paylaşıldı. dokuz Ağustos'a geldiğimizde ise yeni sürüm ile alakalı bazı görseller paylaşıldı. Ayrıca yeni sunucu iki yüz yirmi sekiz duyuruldu. on iki Ağustos tarihinde ise oyuna yapılan saldırı hakkında bir duyuru paylaşıldı. Bu saldırıda sunucu birde aktif olan tüm hesaplara kupon ve itemler gönderilmişti. Saldırının engellenmesi biraz zaman alsa da sonucunda saldırı engellenmişti. Ayrıca kupon harcayan hesaplar eksi bakiyeye çevrilmiş ya da banlanmıştı. Bu olay ile ilgili çalışmaların hala sürdüğü söyleniyor. on beş Ağustos tarihinde ise yeni bir duyuru atılarak sunucular bakıma alındı. on sekiz Ağustos'ta yeni bir duyuru daha atılarak sunucunun tekrar bakıma alınacağı söylendi. Ayrıca tüketim sıralaması, mail yazışmaları ve elde edilen kuponlar bu bakımda silindi ya da eksiye döndürüldü. yirmi dört Ağustos'ta ise yeni bir duyuru atılarak telafi ödüllerinin sunuculara eklendiği söylendi. yirmi sekiz Ağustos'ta yeni sunucunun açılışına özel on dört günlük giriş etkinliği ayarlandı. Aynı zamanda diğer sunucularda oynayan oyuncuların da güzel bir etkinlik görmesi adına bu etkinliğin tüm sunuculara eklenmesine karar verildi. otuz bir Ağustos'ta yeni moderatör alımı için duyuru yapıldı. Eylül ayına geldiğimizde ise on yedi Eylül'de süper dondurma silahını elde edebileceğiniz bir giriş eklendi. otuz Eylül tarihinde ise uçan süpürge silahını elde edebilirdiniz. iki bin yirmi üçün Ekim ayına geldiğimizde ise yeni bir giriş etkinliği eklendi. Bu etkinlik sayesinde platin kart kutusu ünvan ve bağlı kuponlar verildi. Ayrıca ücretsiz yılan ya da iki yüz doksan beş hasarlı bazı silahları da elde edebilmek mümkündü. yirmi Ekim tarihinde ise oyuna yeni eklenecek olan Süper Gezegen isimli çizim setinin duyurusu paylaşıldı. dokuz Kasım tarihinde yeni bir mini etkinlik eklenmişti. Ancak görev aparatlarında ufak sorunlar olduğu için aparat telafisi yapıldı. on yedi Kasım'da Ahtapot Paul, bağlı kupon ve efsane binek incisi elde edebileceğiniz giriş etkinliği oyuna eklendi. yirmi Kasım'da sunucu iki yüz yirmi yedi ve iki yüz yirmi sekiz birleşti. on bir Aralık'ta bilet yani ticket sisteminde yaşanan sorunların giderildiğine dair bir duyuru paylaşıldı. Hesap kurtarma ve diğer işlemleriyle ilgili artık daha hızlı çözüme gidilebiliyordu. Yine on bir Aralık'ta yeni sunucu iki yüz yirmi dokuzun duyurusu yapıldı. on beş Aralık'ta yeni sunucu iki yüz yirmi dokuz açılmıştı ancak beklendiği gibi olmadı. İçerisinde zaman sınırlı ve D D ödül yoktu. Bu yüzden sunucunun aktifliği çok kötü olmuştu. Ayrıca sunucuda yükleme harcama olmadığı için üç gün boyunca emek hesaplar kasılıyordu. Buradan da şunu açıklamış olayım ki oyunun ilk gününde emek ile birinci olan bendim.
on yedi Aralık tarihinde ise ekranda görmüş olduğunuz giriş oyuna eklendi. Ayrıca bu etkinlikte ücretsiz olarak Kutsal Köpek ve Cadı Arabası alabilirdiniz. Emek videolarımı izleyen arkadaşlar aldığımı zaten görmüştür. Aynı tarihte D D ödüle buz fırtınasının geleceği duyuruldu. yirmi dört Aralık'a geldiğimizde ise oyuna buz hafızası adında yeni çizim setinin geleceği duyuruldu. otuz bir Aralık yani yılın son gününde ise üç yüz altmış beş günlük Türk bayrağı ve üç yüz altmış beş günlük lollipop silahlarını elde edebileceğiniz bir etkinlik eklendi. yirmi dokuz Aralık'tan oyunun onur listesine ait bir ekran görüntüm var. Oyunun ilk sekizi şu anda ekranda gördüğünüz gibi. Hoşça kalın.